Evet, arabamız da bu. Nasıl? <laughs> Çok güzel. Her yere gidiyor. Kızça merhaba yap. Bay bay. Biz geldik de. Burası da bizim yine aynı bölgede. Buradan çay akan yer. Az önce aşağıdan bahsettik ya, şu yolun diğer tarafında kaldı bu sefer. Şuradan şöyle göster. Aynen. Tarla da bu tarafta. Gel gidelim. Buradaki meyve ağaçları büyük. Burada meyve ağaçları var. Aşağıda sebze yapıyorduk. Burada 3 sıra meyve var. Genelde ceviz. Onun yarı sıra sadece yemek kadar kiraz, şeftali, elma. Şurada bir tane elma ağacı var. Gel bakalım bakalım kirazlara ne durumdalar. Bir de orada ileride badem ağacı var ama o badem ağacını yakından çekeriz şimdi. Oraya gideriz. O bademin anısı var. Şimdi kirazlar işte burada erkenci kirazlar var ama hala daha olmadı. Ha, şuradaki erkenci kirazmış bak. Pembe. Kızarmaya başlamış. Yerler sürülü olduğu için dikkat et.
Tamam beyim. Beycağızım geliyorum.
Kapattın mı?
Yo.
Oh.
Bak kirazlara bak kirazlara.
Bak kirazlar olmuş. Ah. Ah.
Bunun kulaklarına bak.
Kirazların şarkısını da söyleyeyim. Dallara bastı kiraz.
Ay! <laughs>
Bu senenin ilk kirazını yiyor.
Gel altırak biraz.
Hah.
İlk defa kiraz yiyor Feyzası. <laughs> Değil mi? İlk defa yiyor.
Ay!
Daha hiç yemedi.
Aynen.
O da bizim kirazlara nasip
Bak kargalar yeme.
Oğlum da yiyor.
oldu.
Vallahi kargalar yemeye başlamış.
La la la.
Kargalar yiyorsa hepsini toplayıp gidebiliriz.
Dur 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 dur. Öyle değil, öyle değil, öyle değil. Öyle değil.
Şifa niyetine, şifa niyetine.
Şöyle ben şunu böleyim.
Şifa niyetine.
Şöyle.
Hı, kendim değil. Eri yeme ya, kirazı ye. Eri at. Hı, at onu. Kirazı ye.
Bu senin ilk kirazları.
Erkenci.
Beğendin mi?
Hı.
Al.
Sapını çıkar, çekirdeğini yeme ala, burada çekirdek kırıyor hep ka.
Bak annesi. Yiyor bu.
Zeytinin çekirdeğini çıkarıyorsun ya.
Feyza sen ne yiyorsun sen?
Nereye çıkaracaksın oğlum?
Kiraz. Ha, bir tane yere düştü şuraya.
Zeytinin çekirdeğini çıkarıyorsun ya.
Aman düşürmeyin yere.
Ha.
Hı.
Şöyle çift yok mu Feyza'nın kulağına takalım.
Verdiydim ama yediler galiba.
Şurada var bir tane. Ha. Ha.
Al.
Erkenci bu var herhalde başka.
Hı?
Bunda bayağı var maşallah.
Bay bay.
Bunlardan ikisinde var mı? İleridekinde var bayağı var.
Şu yere düşeni alalım.
Evet, kirazlarımız da çok lezzetli. Buyurun gelin yemeğe. Hepimize yeter.
Kızılcıkta da var bak.
Nerede kızılcık?
O
Takip et beni kameraman. Burada bak sarmaşıkları var.
biraz
Boyundan alsana.
biraz daha da maşallah var. Bak.
Aynen kirazların üstünde bayağı var bak. Gel bak çek yakından. Üstlerinde bayağı var. Herhalde bundan sonra dökülmez. Dökülmez değil mi daha bu artık böyle? Dökülmez artık herhalde üstünde. İyi, bu sene kiraza para vermeyeceğiz.
Her şey çok pahalıyken bunu duymak güzel bir şey.
O mu kızılcık? O kiraz.
Biraz bir şey gibi. Baban da güzel güzel var.
Burada genelde iki sıra ceviz ağacı var böyle.
Yok. Ya hayvanlara bak yedik durmuşlar görüyor musun?
Göster şöyle gel bak. Anne bu ceviz ağaçları kaç senelik oldu?
He?
Kaç senelik oldu bunlar?
Altıncı yıl.
6 sene.
Altıncı galiba. Oyunu duyuyorlar buraya bak.
6 senede
Chetner mı bunlar da? 6. seneleriymiş.
Bunlar olacak.
Cinsi de Chetner.
Olacaklar ama.
Chetner.
Biraz gibi güzel böyle.
Bildiğim kadarıyla içi beyaz ince kabuk oluyor.
Oyuncu yiyeceğim gel.
En çok tercih edilen ceviz de o. Tadı gerçi yerli cevizler gibi tatlı olmuyor da.
yağlı olmuyor.
Aynen, görünüş olarak göze hitap ediyor sadece. Yerli malı yurdun malı her zaman. Ne var orada?
Bunlar ot herhalde değil mi?
Burada tabi bazı cevizler kimilerini yeni diktiklerimiz var tutmayıp aşı olanlar. Yine şeftaliler de tutmayıp ertesi sene söküp hop yavaş oğlum.
Yavaş mı tut elimden, elimden de tutman gel. Gel babaanne. Bunlar tane.
Yoruldu, uykusu geldi. Hmm.
Seyreldiğine bunlar büyüsün, oğlum yesin.
Bunlar niye böyle şeftaliler şey olmuş ya? Güdük güdük.
Bakın işte onlardan.
Aynen.
Bunları da köklerini gördü baban hep çapayla. Baksana şimdi pek çok.
Yani küçükler mi? Bir de şey, hastalık mı gelmiş bunlara, ne olmuş yaprakları?
Ha, kabar, kurbağa.
Aynen, seyreltilmesi lazım onların.
Bunun seyredilmesi lazım. Baksana. Bunlar dolu üstü bunu.
Çok fazla var.
Çok fazla var.
Bence de. Şöyle bir seyreltelim.
Geçen gelince ben azıcık oradan kopardıydım. O zaman daha ufaktı bak, iyileşmiş.
Şu küçükleri mi alıyoruz?
Küçük bir de yani etrafında atıyorum çok olanları.
Çok olanlar.
Sessiz.
Mesela burada bak 4 tane. Ha, 2 tane koyacağım.
Aynen. Evet. Şimdi bahçedeki işlerimiz bitti. En son giderken demiştik ya bademin anısı vardı. Oğlumun doğduğu yıl badem ağacını dikmiştik. Şu an oğlumla aynı yaşta. 3 yaşında. Geçen sene boyundan kısaydı tabii ama şimdi bu sene bayağı bir gelişme var. Hem boyu uzamış hem bir tane de meyvesi var. Bak değil mi oğlum? Küçücük bir tane meyvesi var. Küçük dedim de badem nasıl? O kadar ilk defa ben de öyle badem görüyorum da. Yapma oğlum. Bunun belki biraz budanması lazım. Bunu ben tam anlayamadım. Çok çünkü dal var. Biraz budanıp ilaçları var tabii. İlaçlarının yapılması lazım. Hadi gel.
Baba.
Burada diyoruz. Bugünlük bu kadar yeter. Çok çalıştık. <laughs> Arabamıza binip gidelim. Oğlum bay bay yap. Görüşürüz de. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Güle güle.